Alcantara lüks diye satılsa da aslında öyle değil. Günümüzde üst seviye bir spor otomobil satın alırsanız büyük ihtimalle iç mekanın neredeyse tamamı alcantara benzeri bu malzemeyle kaplı oluyor. İlk bakışta mantıklı gibi görünüyor çünkü yarış otomobilleri bunu yıllardır kullanıyor. Yanmıyor, deriden yüzde elliye kadar daha hafif ve evet, Formula bir koltukları bu malzemeden yapılıyor. Hatta SpaceX bile Crew Dragon roketinde alcantara kullandı. Özellikle direksiyonlarda yarış eldiveniyle kullanıldığında sunduğu tutuş gerçekten mükemmel. Ama gerçekçi olalım, siz direksiyonu büyük ihtimalle eldivenle değil çıplak ellerinizle tutuyorsunuz. Ama çıplak elde alcantara ter yaparak parlıyor ve kısa sürede kirli bir görüntü oluşturuyor. Zaten bu yüzden alcantara yol otomobillerinde ilk ortaya çıktığında sadece tavan döşemeleri gibi pek dokunulmayan yerlerde kullanılıyordu. Sonra tasarımcılar boş ver dedi ve her yeri bu malzemeyle kaplamaya başladı. Üstelik bir şekilde alıcıları bunun daha premium olduğuna inandırdılar. Ama size söylemedikleri bir şey var. Ultrasuede adı verilen bu malzeme plastik bazlı, maliyeti düşük bir kumaş. İşin ironik yanı ise şu: Alcantara temelde aynı formülle üretiliyor. Yani kullanılan teknoloji ve malzeme yapısı büyük ölçüde aynı. Alcantara'yı farklı ve üst seviye yapan tek şey ise Japonya yerine İtalya'da üretilmesi ve bunun etrafında oluşturulan algı.